Bir şey yok hatırladım yani.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kendisine. Son videolarımı beğenirsen Allah haber ederim.
Bugün size göstereceğimiz bir tane uygulama var, e-devlet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok iyisin.
Pandemiden yararlanmak isteyenler, 1100 TL almak isteyenler arkadaşlar ya da sorgulamak isteyenler, kendisine çıkanı ve çıkmayanı öğrenmek isteyenler bu uygulamada kendilerini yani e-devlet şifresini kullanarak bu uygulama giriş yaparak istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar.
Allah seni kalbine göre versin tatlım. Hep iyi düşün, tamam mı? Sakın kendini üzme. İyi olsun. Bilmem anlatabildim mi güzelim?
Arkadaşlar kısaca mesela aramaya girelim. Hizmet ara diyelim. Bakalım PTT yazalım. Bize pandemiden para çıkmış mı?
Of.
Arama kısmına basıyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
Hı?
Arama kısmına basıyoruz. Ne geldi bakalım.
Arada sırada sesim gidiyor arkadaş.
PTT üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulamaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Lütfen bekleyiniz diyor. Bize bir şey çıkmış mı çıkmamış mı?
Tamam canım ablam. Pardon, tamam canım arkadaş.
Bana bir şey çıkmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesintisiz ödeme tutarı 0.
Tamam. Kendine iyi bak.
Ama kendi hesabınızdan sorgularsanız arkadaşlar size çıkmış olabilir.
İyi olunca bana da haber yolla.
Neden çıkmamış? Ben de anlam veremiyorum. Kesin faz 2, faz 3'ten yararlanabiliriz.
Eyvallah güzel arkadaş. Görüşürüz can arkadaş.
İkinci sistemi size göstereyim arkadaşlar.
Sar, Seto. Elo beni hala izliyor bebeğim ya.
PTT'yi siliyoruz arkadaşlar.
Orada olsaydım var ya, o kiki kendi yapardım.
İkinci kısmı sosyal yazıyoruz.
Bilgime seni.
Sosyal sorgulama yazıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız gibi zaten önümüze çıkacak.
Hocam hiç konuşmuyorsun ya. Sen benim var ya Genelkurmay Başkanı. Neden konuşmuyorsun?
Bu değil arkadaşlar.
Sedoş.
Ekonomik destek ödemeleri bilgileri sorgulama arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bakalım burada bize bekleyin diyor. Bize bir şey var mı burada?
Ne yapayım be Sedo? Adım bana çok güzel geliyor. Sen de konuşmak
Burada kayıt bulunamadı. İkinci şeye tıklayın bakalım.
Sen çok aktifsin ya.
Evet arkadaşlar, sosyal yardım bilgileri sorgulama. Buna tıkladığımız zaman bakalım bize bir şey diyecek mi?
Sen nasıl yapıyorsun? Ben onu anlamadım. Sen bir böyle ne diyeyim?
Bekliyoruz.
Akıllı bir kız, bilgili bir kız.
Anlamadım ki. Sedo.
Hane yardımı diyor arkadaşlar. Hane yardımına tıklıyoruz.
Arkadaşlar biz fındık kediye.
Detay görüntüle diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz fındık kediye arkadaşlar.
Bakalım. Detay görüntülediğimizde neler diyor.
Saat 4:40 gibi birazdan bizim eleman arayacak.
Annemin adı. Sosyal yardımı kurumu. Burada da 1 TL olarak gözüküyor arkadaşlar. Kesin patates yardımı vardır. Oradan bize 1 TL olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu silelim. Mesela başvurmak istediğiniz şey yazın. Yeni başvuru yazalım arkadaşlar. Eğer size çıkmadıysa mesela bu pandemiden para ya da 1100 TL, gerçekten fakir insanlar bir sürü var. Kirada insanlar bir sürü var. Yeni başvuru yazalım. Yeni başvuru. Ben ilk defa bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yeni başvuru yazıyoruz. Bu değil arkadaşlar.
Aşkı bende de var da bir boka yaramıyor. Pardon da bir şey yaramıyor. Ama TikTok'u argo kelime kullanırsan direkt bize engel veriyor. Aşkım.
Bu çıkmıyor arkadaşlar. Biz en iyisi ne yapalım? Silelim hepsini. Pandemi kısaca yazalım arkadaşlar.
Aşkı biz zengin olmayız.
Pandemi yazalım.
Bunu biliyorsun zaten.
Pandemi.
TikTok'a girdim. TikTok'ta sadece var aşkı 2400 yok 2338 elmasım var.
Evet arkadaşlar, pandemi yazıyoruz ve şeye tıkladık.
Yani bir türlü 30 dolar olmadı, tamam mı? 6000 elmasım var.
Evet arkadaşlar, ilk çıkana tıklıyoruz ve başvuracağız.
6000 olmadı. Direkt parayı çekeceğiz.
Bakalım ne diyor.
Şimdi geliyor mu sesim? Sesim geliyor aşkım. Aşkı işte 2338 elmasım var işte. Tam 6000 elmas oldu mu 30 dolara çekebiliyor musun? Ne hesabımda 11 dolar mı 12 dolar mı ne var?
Evet arkadaşlar, burada eski başvurumuz var. Eski başvurduğumuz için kapsam dışı diyor.
Çek tabii kız. Bastırmışım ki parmağım ağrıyor.
Faz 1 ile 2 kapsam dışı diyor. Ben de anlamadım ama
Ne diyorsunuz bu konuya? Sence zengin biri gelir, atar mı? Bir kız geldi bana bir ayıcık attı lan geçen gün.
bakalım.
Ayıcık.
Ben de anlamadım neden böyle oldu arkadaşlar.
Kral adam evet arkadaşlar, kral adam kocaman hediyeler bekliyoruz arkadaşlar.
Ama denilen bilgiye göre arkadaşlar bu kayıtlı olan hesaplar
Kral adam bize hediye atacak mı? Çok merak ediyoruz. Dım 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 dım.
1000 TL geçen sene verdi ya, 1000 TL geçen sene verdiği için bu sene 1100 TL otomatikman PTT kartı olanlara, PTT kartına, PTT kartı olmayanlar şahsen konutuna, konut yani posta yoluyla konutuna gelecek.
Evet arkadaşlar, 6000 dedik, 1000 elmasa şu kral o da yaralamak ya. Sen canımsın.
Yani evine gelecek, adresine gelecek.
Sen o güzel gülüşün bana gel.
Yani umarım bu pandemiden gerçekten yararlanan insanlar olur arkadaşlar.
O benim dünyanın en güzel şeyi olacak. Hediye.
Ne dersiniz?
En güzel
Gerçekten fakirler bu dünyada çok var.
unutma, tamam.
Geçen sene evi, arabası olan insanlara çıktı yani.
Evet.
Hak edilmeyen bir durumdu. İnşallah şimdi hak edenlere verilir.
Oha.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kral adam, kral adam burada mı?
Kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun.
Özkan abi. Özkan abi ne yapıyor?
Abone olmak istiyorsanız abone olun.
Canımsın kardeşim.
Abone olmak isteyenler abone olabilirler arkadaşlar.
Kral geldi.
Videoma like atın ki daha çok kişiye ulaşalım. E-Devlet uygulamasını bilsinler, görsünler ve öğrensinler arkadaşlar.
Kral hediye atmadı kral. Hediye atsaydı çok güzel olurdu.
Gerçekten bu dünyada yani kimsenin mesela ya okuyan insanların bile aklı bu uygulamalara ermiyor bazen. Biz de onlara yardımcı olmak için böyle bir video çektik.
Maçın sonunda bekliyoruz bir şeyler ama gençler almıyor yani.
İyi hayatlar, güzel insanlar.